O nasıl diyelim, ceza sahasının içerisinde topu buluşturmak, bir de son kısa ortaları, kısa pasları, kısa asistleri oradan yapmak. Onu yapamıyoruz. Hocanın özellikle Inside Story'lerde gördüm. 3. bölgede futbolculara biraz fazla özgürlük verdiğini düşünüyorum. Neden? Fatih Hoca diyor ki, hatta bu Inside Story'lerde bakabilirsiniz eskilerine. Yani 3. bölgede şey yapabilirsiniz, çalım yapabilirsiniz. Çalım demiyor belki de. Şut falan serbest yani. Serbestsiniz. Şimdi serbest olunca Olegbe ne yapıyor? Pas vermek yerine, orada set oynamak yerine şut deniyor. Mustafa ne yapıyor? Şut deniyor. Mustafa'nın kaç tane şutu gol oldu bu zamana kadar? Yok gibi değil mi? Çok nadir. Olduğunu hatırlayan var mı? Şut deniyor. Pina geliyor, şut deniyor. Zubkov şut deniyor. Olegbe şut deniyor. Fakat içeride bizim adam var. Onuachu var. 4 gelen pasın bir tanesini golle dönüştüren bir adam var yani. Adama 8 tane orta yap, 2 tanesi gol. Böyle bir ortalamayla oynuyor. %26 gole çevirmeyle oynuyor Onuachu. Ligin en iyi forveti. Zaten boy hakimiyeti var. Biz onu bile daha tam anlamıyla yapamıyoruz. Yani neredeyse level 1, level 2'deyiz yani 3. bölgede. Trabzonspor ne goller bulur? Başlangıçta 1-0'lar falan gidiyorduk. Trabzonspor 4'ler 5'lere çıkar yani. O vitesi bir arttırsa, özellikle bir de pas hatalarını az yapsa 3. bölgede, biraz daha iyi çevirse, garanti çevirse, ona da bizim taraftarlar kızıyor. Yan pas, geri pas falan. Oyunun gerçeği bu artık. O çimlerin üzerinde o topa vurmak öyle kolay iş falan değil. Kaptırdığınız an geçiş oyunu, ki bu Süper Lig seviyesinde geçiş oyununda sizi bitirirler. Eğer bir de yalnız kalsanız golü yersiniz yani. Şansı yok. Öyle şey değil yani. Bu eski Anadolu kulüpleri gibi falan değil yani. 40 kere gelecek de atamayacak. Bir Alanyaspor'un işte bitiricilikte sorunları falan var. Şans, baht. Yakalarlar, bitirirler yani, affetmezler. Bu kalitede artık Süper Lig. Bu iş öyle kolay falan değil. Ne kadar az hata yapılırsa 3. bölgede, ne kadar iyi yaslayabilirsen ondan sonra işi bir çekersin, yaparsın, domine edersin. O seviyelere de bence geleceğiz.